Kırmızı ışık tedavisi, bilimsel adıyla fotobiyomodülasyon, derin dokulara nüfuz edebilen düşük seviyeli kırmızı ışık kullanılarak yapılan bir tedavi yöntemidir. Bu tedavi özellikle cilt sağlığını iyileştirme, kas ağrılarını hafifletme ve yara iyileşmesini hızlandırma gibi çeşitli sağlık ve estetik amaçlar için popüler bir tedavi yöntemidir. Kırmızı ışık belirli dalga boylarında olduğunda hücresel enerji üretimini artırarak hücrelerin kendilerini daha hızlı yenilemelerine ve onarım süreçlerini hızlandırmalarına yardımcı olur. Bu tedavi genellikle 600-700 nanometre dalga boyu aralığında ışığı kullanır. Bu tedavi deri altındaki dokulara zarar vermeden derinlere nüfuz edebilen ve hücrelerin mitokondri olarak bilinen enerji merkezlerini uyarabilen bir yöntemdir. Mitokondrilerin uyarılması ATP üretimini artırır. Bu da hücrelerin enerji seviyelerini yükseltir ve birçok biyolojik süreci hızlandırır ve iyileştirir. Kırmızı ışık tedavisinin faydaları genel olarak iki ana başlık altında incelenir. Bunlardan en fazla üzerinde çalışma bulunan konu cilt sağlığıdır. Kırmızı ışık tedavisi kolajen üretimini artırarak cilt elastikiyetini ve sağlığını iyileştirebilen bir tedavidir. Ayrıca akne tedavisinde cilt tonunun eşitlenmesinde ve ince çizgilerin azaltılmasında da etkili olduğu gözlemlenmiştir. Bu konuda yakın tarihte yapılmış olan plasebo kontrollü bilimsel yayınlar, kırmızı ışık tedavisinin cilt görünümünü gençleştirdiğini gösterebilmektedir. Hem de 2-3 aylık bir tedavinin ardından tedavi sonlandırıldıktan sonra bile etkiler kalıcı olabilmektedir. Yakın tarihte yapılmış kapsamlı plasebo kontrollü bir çalışmada 4 ay boyunca kırmızı ışık tedavisi kullanılmasının perioküler bölgedeki kırışıklıkların ciddi anlamda azaldığını göstermiştir. 2023 yılında 20 sağlıklı kadın üzerinde yapılan çalışma haftada 2 kez 15'er dakika toplam 3 ay boyunca kırmızı ışık tedavisi uygulandıktan sonra gerek ultrason gerekse direkt yüz üzerinde yapılan ölçümler ile tüm hastalarda cilt kırışıklıklarında azalma olduğunu göstermiştir. Yine 2023 yılına ait plasebo kontrollü bir bilimsel çalışma 40-65 yaş arası 137 kadın üzerinde 4 hafta boyunca 10 seans uygulama yapmış ve hem kolajen dokusunda artış hem de kırışıklık hacminde %30'dan fazla bir azalma tespit etmiştir.
Aynı zamanda yapılan birçok çalışma saç üzerinde de bir etki olduğunu gösterir. 2021 yılına ait 7 bilimsel çalışmayı içeren bir meta analizi saç hacmindeki artışın ciddi oranda gözlemlendiğini ve bu farkın istatistiksel olarak anlamlı olduğunu gösterir. 2023 yılına ait 6 aylık 50 denekli başka bir çalışma hem saç hacminde hem de saç kalınlığında anlamlı seviyede bir artış göstermiştir. Tüm bunların yanı sıra eş zamanlı olarak hayvan deneyleri ve farklı uygulamalar da devam ediyor. Mesela 2023 yılına ait bir fare çalışması kırmızı ışık tedavisi alan farelerde hem kardiyovasküler risklerin azaldığını hem de ömrün uzadığını göstermiştir. Tabii ki bunun insanlar üzerindeki etkisinin bilinmesi için önümüzde uzun bir zaman ve bolca çalışma gerekir. Fakat genel anlamda kırmızı ışık tedavisinin neden son zamanlarda popülerlik kazandığını anlamak çok da zor değil. Bu tedaviler hakkında daha kapsamlı bilgi için web sitemizden yararlanabilirsiniz.